Haydi gençler.
O pro fotoğraftakini var ya, eline vereceğim.
Team match, let's go.
Kapı profildekini. <laughs> Eline vereceğim onu.
Boş ver neyse.
The blue team has scored for
Faik abi de
Lan.
the first time!
nasıl şey diyor. Tövbe estağfurullah.
Hmm. Arkamızdan geliyormuş ya. Oğlum bunlar ne lan?
Abi bunlar on on iki level de bunlar oynuyor.
Ha vallahi oynuyor bunlar.
Allah billahi oynuyor. Ben de kolsuz sandım ya. on falan level olur.
Tamam güzel. Ama ben ilk kill aldım.
Kübra Ayver hariç hepsi güzel oynuyor.
Kübra mı kötü oynuyor? Bak abi aynısı ben de sıkmadım mı sana birader? Ya ben dürbünsüz sıkınca sıkıntı mı oluyor? Ne oluyor? Nasıl oluyor?
Clear!
Abi aynı silah ben de sıktım sana ama. Aa lan niye böyle bunlar?
Oha oha. Bunlar fena vuruyor ya.
Abi bak nasıl bir şey bu? Ekrem Aydın. Oğlum bak hepinizi raporlarım bak. Hepinizi banlattırırım bak. Lan benim tanıdıklarım lan var lan P U B G'de lan. Banlattırırım oğlum sizi yenilmesiniz lan bu maçta falan.
Dead! Enemy down!
Ben nereye gideceğim ağzına kırayım. Groz almış bir tanesi. Vur vur vurdun mu? Ha burada adam. Dediğini yaptı.
No mercy! Target down! Killing spree for the blue team!
Nasıl vurdum la ben öyle? Vallahi şaşırdım. Bilmiyorum ki nasıl vurdum.
Mert'in yine bağlantı.
Dead!
Yazık adamın bağlantısı kopup duruyor.
Mert'in mi? Tamam.
Ben yargı dağıtayım.
Reloading! Clear!
Zaten sen beni oradan vursaydın ben bu oyunu bırakırdım zaten. O kadar vurmuşken ben.
Ya ne Ekrem Aydın'mış ya.
Expired!
Vallahi harbiden ne Ekrem Aydın'mış deminden beri değil mi?
Çocuğun teki. Bak şimdi ağzıma kar doksan sekizde tek atar bu. Her şey var bunda.
Dead! Kill!
Yürü git. Sen kimsin lan?
Arkadan geldi, arkadan geldi. Bunların hepsi pusucu.
Abi kafadan nasıl gitmedi ondan? Sadece kafası gözüküyor adamın ya.
Ben de pompalıda kaldım. Bu ne ya? Az önce yargı dağıtıyordum.
The red team doesn't
Heh,
Abi.
have a lot of time left.
geç.
Adamın bak sadece.
Target down!
Hayır vuramadım ya. Adam orada bak. Adam şurada bak.
Ben Deagle var, naneyi yedik.
Marked a location. Dead!
Hadi be, bir tane daha vursam bittiydi.
Ya single aç yürü git ya.
Enemy down! Cover me!
Hile, hile kesin hile. Amına.
Allah Allah.
Nice shot!
Nasıl vurdum lan ben onu? Bak nasıl vurdum inan ki bilmiyorum ha. Çok değişik. Nerede adamlar görebiliyor musunuz mu?
Ekrem Aydın hayallerimle oynuyor ya.
Expired!
Bir durmadı bu Ekrem Aydın. Ağzıma çakıp çakıp duruyor ya.
Haydi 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 haydi. Sıkıntı yok haydi.
Target down!
Lan vurdum zannettiydim lan adama.
Helal.
Haydi tava geldi haydi. Haydi. Ah vuramadım düzgün ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hadi lan haydi bitti.
Önde de sonunda. Helal.
İşte budur.
Helal olsun.
İşte budur. Evet gençler, sizin için geldi bu win. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bay bay.